Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yedi tane yeni çıkacak oyuna göz atacağız. Farklı kategorilerde bazısı internetli, bazısı internetsiz yapımları değerlendireceğiz ve bence mükemmel oyunlar var. Yüksek ihtimalle hepsi bu yıl çıkacak. Hatta bazılarını çok daha çabuk oynayabilecek gibi duruyoruz. Yine tahminlerimi ileteceğim. Listeyi sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve bu tarz yeni çıkacak oyunlarla ilgili daha fazla video gelmesini isterseniz de beğenmeniz ve yorum bırakmanız yeterli. Hadi şimdi hemen oyunlara göz atalım. İlk konuşacağımız oyunumuz T üç Arena dostlar. Bu oyun gerçekten değerli bir oyun ama aynı zamanda bizi üzebilecek bir oyun. Neden üzeceğini birazdan açıklayacağım ama birazcık oyundan bahsetmemiz gerekiyor ilk önce. Gördüğünüz gibi üçüncü şahıs bakış açısıyla oynanan takım bazlı bir shooter oyunu. Multiplayer olarak da oynanıyor, online olarak da oynanıyor. Yani arkadaşlarınızla ve diğer oyuncularla P V P maçlar atacaksınız. Yüksek ihtimal oyunun içerisinde P V E modu bulunmayacak. Bunu da merak edenler vardır diye söylüyorum. Oyunun içerisinde farklı tasarıma sahip kahramanlar mevcut ve ben bu kahramanların tasarımlarını oldukça beğendim. Yani güzel duruyor, yenilikçi duruyor. Böyle hafif kartun ve anime tasarımı mevcut ama kesinlikle bir anime oyunu da değil. Yani bir anime oyununun nasıl olduğunu az çok anlamışsınızdır. Bu oyunda tam da öyle bir hava yok arkadaşlar. Her kahramanın bir tane yeteneği var. Bu yeteneği oyun içerisinde kullanabileceğiz ve gördüğüm kadarıyla da sadece otomatik shooter, yani otomatik atış özelliği mevcut. Bunu manuele çevirebiliyor muyuz ayarlardan gerçekten bilmiyorum. Çünkü oyunu henüz ben de oynamadım. Umarım bir erken erişim şansım olur. Sizlere daha öncesinden bilgi verebilirim ama bu oyunun kötü kısmına geçelim şimdi. Oyunun TapTap sayfasına baktığınız zaman tepe özel diyor. Yani sadece TapTap üzerinden çıkış yapabilir arkadaşlar. Aynı firmanın Flash Party diye bir tane oyunu var. Bu oyunda sadece TapTap üzerinden çıkış yaptı. Yani Google Play'de ve App Store'da yayınlanmayacak olabilir. Bu da bazılarımız için, en azından Apple kullanıcıları için oldukça üzücü bir haber. Hadi sıradaki oyunumuza geçelim. Belki onda seviniriz. İkinci oyunumuz Gunfire Reborn. Hepimizi mutlu edebilecek oldukça tatlı duran grafiklerini çok beğendiğim bir yapım arkadaşlar. Bir süredir bilgisayarlarda ve konsollarda zaten oynanıyordu ve genel oyuncu kitlesinin beğenisini kazanmış bir yapım ve sonunda mobil içinde geliyor. Her zaman dediğim gibi böyle oyunların mobile gelmesi mükemmel bir şey. Bu mobil oyun sektörünü genişletecektir. Daha da ileriye götürecektir. Ama umarım yakın zamanda sadece mobil özel büyük bütçeli oyunlarda tasarlanmaya başlar. Yani artık sıkıldım şeker patlatma oyunlarından ve ona benzeyen basit yapımlardan, artık daha ciddi, daha hikayeli, daha oturaklı oyunlar bence gelmeli. Gunfire Reborn'de oldukça mobile uygun gibi dursa da mobil üzerine bir kaliteye sahip. Oyunun türüne geçecek olursak roguelike türünde bir F P S arkadaşlar. Zindan tarama ve looter shooter olarak bu oyunu değerlendirebiliriz. Ben bu türleri severim. Roguelike bazen canımı sıksa da genelde güzel grafikleri varsa ve oynanış dinamikleri hoşsa ben bu tür oyunları severim.
Ve yüzde yüz eminim siz de seveceksiniz. Farklı kahramanlar var. Bu kahramanların farklı yetenekleri mevcut. Girdiğiniz zindanlarda eşyalar topluyorsunuz. Kahramanların yetenekleriyle daha iyi bir şekilde zindanı tamamlamaya çalışıyorsunuz. Farklı zorluktaki canavarlarla mücadele ediyorsunuz. Basit bir oyun olacak demiştim ama oyunun dört oyuncuya kadar co-op seçeneği de olacak arkadaşlar. Yani dört kişi bir şekilde bu oyunu oynayabileceksiniz ama onun haricinde tek oyunculu offline olarak da oynanacak bir yapım. Hadi üçüncü oyuna geçelim. Üçüncü konuşacağımız oyunumuz Settlement Survival, hayatta kalma dinamikleri barındıran bir simülasyon ve bina yaratma oluşturma oyunu arkadaşlar. Bina yaratma diyorum ama aslında bir toplumu kontrol ediyorsunuz. Yaptığınız binalar, çiftlikler gelir kaynağı oluşturarak toplumunuzun daha mutlu ve refah içerisinde hayatta kalmasını sağlamanızı sağlıyor. Ve bu şekilde uzun süre oynayış sürenizi arttırmaya çalışıyorsunuz ve ben dinamiklerini çok sevdim. Oyunda dört mevsim var. Kışın yakıt ihtiyacınız oluyor. Yazın farklı sorunlarla, sonbaharda, ilkbaharda çok daha farklı problemlerle uğraşıyorsunuz. Yani sadece bina yapmıyorsunuz, çiftlikler oluşturup halkınızın gıdasını sağlamaya çalışıyorsunuz. Farklı sanayiler açıyorsunuz. Yani tam anlamıyla bir simülasyon, aynı zamanda bazı zorluklarından dolayı da hayatta kalma unsurları barındırıyor. Ben sevdim. Bilgisayar oyuncuları da sevdi. Bence mobil oyuncular da sevecektir. Dördüncü oyunumuz Sable, mobil oyuncuların arayıp da bulamadığı kalitede offline bir yapım. Tasarımı mükemmel, mobil cihazların kaldırabileceği şekilde optimize edilmiş ve birçok oyuncu bu oyunu oynarken başarılı buldu arkadaşlar. Steam inceleme puanları çok olumlunun altına asla düşmedi. Alan herkes şu an bile çok seviyor. Yani umarım Google Play'de veya App Store'da yayınlandığında tamamen ücretsiz olarak çıkar ama ben bile bunu söylerken buna ihtimal vermiyorum. Bilgisayarda ücretli olan bir oyun genelde mobile geldiğinde de ücretli oluyor. Tek temennimiz Steam'in uyguladığı fiyat politikası umarım kısa sürede Google Play tarafından da uygulanır. En azından biz Türkler bir mobil oyuna seksen doksan lira yüz lira para vermeyiz. Çünkü Sable çıkarsa altmış yetmiş lira bandında fiyatı olacak gibi duruyor. Yani bence macera R P G türünde uzun oynanış dinamikleri sunan bir oyun için değer. Ama herkes alır mı bilmiyorum. Alanda çok fazla fiyat olduğu için puanı kırabilir. Beşinci konuşacağımız oyunumuz Hashtag Me beni garip bir şekilde heyecanlandırdı. Bu oyun aynı zamanda anime sevenleri de heyecanlandıracaktır. Çünkü tasarımı tamamen anime oyunları gibi ve açık bir dünya sunacak mı sunmayacak mı onun tam olarak garantisini veremem. Ama oyunu Lord of Heroes'den tanıdığımız Clover Games tasarlıyor arkadaşlar. Yayıncısı da geliştiricisi de bu olacak. Lord of Heroes'de sıra tabanlı gacha bir R P G. Gayet güzel bir oyun. Umarım Hashtag Me de o kadar güzel bir oyun olur. Ama şöyle bir durum var. Lord of Heroes gibi sıra tabanlı olmayacak. En azından sıra tabanlı oyun bekleyenler varsa oyun macera R P G türünde geçiyor. Yüksek ihtimal keşif dinamikleri Olan ve offline olarak devam eden bir oyun olabilir. Yani oyunun ayrıntılı bir gameplay videosu olmadığı için net görüşlerimi de ne olacağını da tam olarak tahmin edemiyorum ama tahminimce görev bazlı, bölüm bölüm ilerleyen, kısmen de olsa bir açık dünya sunan bir yapım gibi olacak. Fragmanda çiçekle böcekle uğraşan kız görüyoruz. Kamerayla etrafı çekiyor. Yani tam olarak biz de anlayamadık ki bu listenin en geç çıkacak oyunu bu olacaktır yüksek ihtimal. Ancak iki bin yirmi iki yılının sonlarına doğru net bir şey görürüz gibime geliyor. Umarım beni şaşırtır da daha erken oynarız. Altıncı oyunumuz Pixel Town'a bakınca Stardew Valley'i görüyorum, Sparklight'ı görüyorum, benzeri herhangi bir iki D R P G görüyorum arkadaşlar ve oyun yüksek ihtimal bunların ötesine çıkacak bir yapım olmayacak. Daha önce bilgisayarda oynanmadı, konsolda oynanmadı. Standart bir şekilde oyunu incelemeye başladığımda ilk olarak Stardew Valley'in biraz daha böyle animeye evrilmiş hali gibime geldi bana. Yine hikayesi olacaktır, multiplayer oynama seçenekleri bulunacaktır. Yani çiftçilik yapacağız, ticaret yapacağız, kasaba kasaba gezeceğiz, çoluğumuz çocuğumuz olacak, eşimiz olacak, yaşam simülasyonu gibi bir oyun olacak gibi duruyor. Umarım beni şaşırtmaz çünkü bu tarz oyunlar genelde mobil oyuncular tarafından çok sevilir. En azından güzel bir oyun olursa da Stardew Valley'e bir rakip olur. O kadar iyi olur mu bilmiyorum ama yine de muadilinin olması güzel olabilir. Sonuçta Stardew ücretli, bu da ücretsiz olarak yayınlanacak. Yedinci oyunumuz Vampires Fall Origins Champions of Aven'dan tanıdığımız Early Morning Studio tarafından geliştirilen Vander arkadaşlar. Vander zengin hikayeye sahip aksiyon bazlı bir R P G oyunu olacak. Oyun aynı Vampires Fall Origins'e çok fazla benziyor. Yani biliyorsunuz ki Vampires Fall Origin mükemmel bir oyun. Hala oynamayanlar varsa mutlaka oynasınlar ve ben bu stüdyonun oyunlarını genelde seviyorum ve bu stüdyo yine bu tarz oyunlar yapma konusunda da başarılı. Zaten bize iki tane oyun sundular. İki oyun da mükemmel ve yine üçüncü oyun Vander'in de güzel olacağını düşünüyorum. Grafikleri muazzam değil ama hikayesi izlediğimiz trailerlar doğrultusunda konuşuyorum. Çok iyi duruyor. R P G yetenekleri de kahramanımızı geliştirme seçenekleri de mükemmel. Vampires Fall Origins'te olmayan yetenek ağacı sistemi daha da geliştirilmiş ve bu tarz geliştirmeler benim her zaman hoşuma gider. Bu oyunu da yine merakla bekliyorum. Bu videomuzun sponsoru ve hazırlarken kullandığım Monster Tulpar T beş ve yirmi nokta üç nokta bir Gaming Notebook benim gibi içerik üreticileri için de ideal bir ürün. İster YouTube videolarınızı i yedi on birinci nesil işlemcinin gücüyle montajlayın, isterseniz R T X üç bin altmış ekran kartı ve altmış dört gigabayta kadar arttırılabilen RAM'i ile her türlü oyunu oynayın. yüz kırk dört hertz Full H D ekranı da hem oyun deneyiminizi hem de iş deneyiminizi en iyi hale getirir. Şimdi Monster Notebook nedir? Bundan bahsedelim. Oyun bilgisayarı dendiğinde ilk akla gelen marka tabii ki Monster Notebook. Bugün size Monster Notebook hakkında bilmediklerinizi anlatacağım. Monster Notebook sadece oyun bilgisayarı mı üretir? İster rekabetten keyif alan bir oyuncu, ister mimar, mühendis ya da yazılımcı olun ya da bambaşka bir profesyonellikle uğraşın.
Monster Notebook'ta size göre bir notebook ve aksesuar var. Monster Notebook'ta ömür boyu ücretsiz bakım garantisi olduğunu biliyor muydunuz? Monster Notebook satın alımdan sonra da desteğini hiçbir zaman kesmiyor. Bilgisayarınızın ilk günkü performansını korumak için bakımını ömür boyu ücretsiz bakım servisiyle garanti altına alıyor. Bu servis kapsamında senede iki defa bilgisayarınızın bakımı yapılması için Monster Notebook yetkili servisine getirebilir ya da ücretsiz bir şekilde kargolayabilirsiniz. Üstelik bakım ve temizleme işleminde hiçbir ücret ödemezsiniz. Açıklamadaki linke tıklayarak ömür boyu bakım garantili Monster Notebook'ları inceleyip satın alabilirsiniz. yedi tane oyun anlattım ama gerçekten çok yoruldum. yedi oyunda dolu dolu olduğu için özelliklerinden olabildiğince ayrıntılı bir şekilde bahsetmeye çalıştım. Bu oyunların hepsi çıkınca benim kanalımda mutlaka göreceksin. O yüzden şimdiden abone olup bildirimleri açmayı unutma. Özellikle sen abone olmadan izleyip kaçan senden bahsediyorum. Lütfen bildirimleri açmayı unutma. Abone olursan zaten onu da yapmış olursun. Artık yorgunluktan ne dediğimi bilmiyorum. Şu an bu videoyu hazırlıyorum. Saate bakıyorum hemen. on ikiye elli sekiz geçiyor arkadaşlar. Gece yarısı saat bir ve ben yarın işe gideceğim. Yani o yüzden bir beğeni, yorum bence hak ettim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.